Öncelikle herkese mutlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. 2020'den sonra 2021'in daha kötü olmamasını dilemek bile bence yeterli olacağını düşünüyorum. Belki hatırlayanlarınız vardır, denk gelenleriniz vardır ya da çok sonradan denk gelecekleriniz vardır. 2019'un Temmuz ayında şöyle bir video atmıştım. İTÜ Kontrol'den Gebze Teknik bilgisayara geçiş hikayem diye. Bu videoysa tam 5 sene sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'ne geri dönüş hikayemi anlatacağım bir video. Başlayalım. Videoyu attığım tarihten sonrasını anlatacağım. Genel olarak özet bile geçmeyeceğim çünkü çok uzayacak video. Temmuz ayında attığım videodan tam 2 ay sonra, hatta 3 ay sonra işe başladım. Bu işe başlayış sürecim çok sıkıntılı bir süreçti. Aslında staj defterim hazırdı, stajlarım, bütün derslerim güzeldi, ortalamam sıkıntısızdı. Ancak okul ile iş yerinin anlaştığı bu sanayi okul iş ortaklığı sebebiyle yaptığım uzun dönem stajın staj defterini dönem sonunda okumak yerine bir sonraki senenin dönem başında okumayı tercih etti okulum. Bu yüzden tam 4 ay boyunca işsiz kaldım. İşim olmasına rağmen işsiz kaldım. Ekim ayında işe başladım. Tamamen düzenim değişti. Çünkü o zamana kadar kalkıyordum öğlen 1-2'de. Kafama göre takılıyordum. Bir anda sabah 7.15'te işe başlamanın getirmesiyle birlikte bütün düzenim şaştı. Yaklaşık 2 ay, 3 ay kendime gelemedim. Kendime geldiğimde ise çalıştığım firmanın tamamen makine mühendisliği odaklı olması sebebiyle benim sektörden uzaklaştığıma dair bir his oluştu içimde. Bu hissin getirdiği şeyle ya iki seçeneğim vardı. Ya sektör değiştirecektim ya da bir şekilde iş dışı saatlerimde mesleğime daha yakın bir şeyler yapmam gerekiyordu. O yüzden yüksek lisansa başvurmaya karar verdim. Başvuracağım yer İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Yüksek Lisansı'ydı. Kazanacağımı da düşünüyordum çünkü ortalamam çok iyiydi. 2 tane güzel bitirme projem vardı. Çalıştığım yer iyiydi. Sunduğum şeyde de, mülakatta sunduğum konularda da şu anda olduğum yerde yapabileceğim projeleri falan da aktardım. Hani iki prensibin birleşmesi, multidisipliner çalışma. Ancak başlıkta yazana karşı olarak İstanbul Teknik <laughs> Üniversitesi'ne giremedim. Yani 5 sene sonra giriş yapamadım. Peki Burak, başlıkta İTÜ'ye geri döndüğünü yazıyorsun. Ne oldu da geri döndün?
Asıl olaylar aslında bu reddedilmemden sonra başlıyor. Şubat ayında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden red aldım yüksek lisans için. Ardından madem yüksek lisans yapamıyorum, kendim bireysel bir şeyler yapayım, iş dışı. Yani kendi projelerim olsun ki mesai dışında uzak kalmayayım. Oldu da hayatımda bir şeyler değişti, altın bileziğim olsun diye web öğrenmeye başladım. Web programlama. Yaklaşık 1-2 ay baktıktan sonra dedim ki bunu zaten adamlar işi olarak yapıyorlar. Sen hiçbir zaman onlara yetişemeyeceksin. Ne gerek var? Çok vakit harcayacaktım. Aşırı vakit harcayacaktım. İş yerinde evet çok basit web arayüzleri yapıyordum ama burada direkt web aplikasyonları iş içine girince belli bir seviyede bırakmaya karar verdim. Yani şey gibi düşünün, yabancı dile başladınız ve 4 ay 5 ay sonra bıraktınız. Ne kadar konuşabiliyorsanız ben de şu anda web o kadar biliyorum. Ardından lisans dönemimde bir girişip bırakmak zorunda kaldım lisansın yoğunluğundan. Kendimi bildim bileli işin içinde olduğum oyun sektörüne girebilir miyim diye düşündüm. Çok fazla oyun oynuyordum. Oyun kültürüm fazla olduğunu düşünüyorum. Belli bir seviye Unity'ye girdim ama sadece galiba bir 2-3 hafta bakmıştım lisans seviyesinde. Dedim ki sektör şu anda tamamen hyper casual ve Unity üzerine, ben bunu yapmak istemiyorum. Unreal Engine öğrenmeye karar verdim. Mart ayında galiba, Mart ayında ilk kursumu aldım ve Mart ayından beri belli aralıklarla çalışmaya devam ediyorum. İlk kursumu 2020'nin Temmuz ayında bitirdim. Ve Temmuz ayında ilk kursumu bitirdiğimde ben bu sektörde, bu alanda çalışmak istediğime tamamen karar verdim. Ardından araştırmalarım başladı. Ne yapabilirim acaba, hani iş saatleri dışında proje koşturabilir miyim? Tek başıma bir şeyler yapabilir miyim? Sektörden çok uzağım. Sektör çok sektör diyorum. Sektörden çok uzağım dedim. Bitti o. Ardından gördüm ki İstanbul Teknik Üniversitesi'nin oyun ve Etkileşim Teknolojileri adı altında bir yüksek lisans programı varmış. Kursta yaptığım işleri topladım. Ayça ile yaptığımız işleri topladım. Bir Selected Works adı altında bir portfolyo oluşturdum. Çok basit bir portfolyo. CV'mi güncelledim. Bir motivasyon mektubu yazdım ve bu programa başvurumu gerçekleştirdim. Ardından Eylül ayı mıydı? Ağustos ayında mülakatımı Zoom üzerinden yaptım. Malum her şey çok değişti. Zoom üzerinden yaptığım mülakatın sonucunda programa kabul aldığımı öğrendim.
Yaklaşık 3 aydır oyun yüksek lisansında ödevler, projeler koşturuyorum. Kendim hala kurslara devam ediyorum. 3D modelleme öğreniyorum okulda şu anda. Game design, yani oyun tasarımıyla alakalı prensipler, kurallar ve bilimum şeyler öğreniyorum. İlk Game Jam'ime 3 hafta önce katıldım. Gayet güzel bir oyun çıkarttık. Alta linkini bırakacağım, indirip bakabilirsiniz. Böyle 1,5 senedir hayatımdan geçen, profesyonel anlamda hayatımdan geçen şeyleri anlattım. Tabii hayatımda çok şey değişti. Çok şey değişti. Ve çok şey de değişmeye devam edecek. Bu videodan itibaren oyun programlamayla, oyun geliştirmeyle alakalı videolar paylaşacağımı düşünüyorum. Vakit ayıracağım buna çünkü sadece bir şeyler üretmek değil, ürettiklerini sergilemen de gerekiyor. Özellikle bu dönemde. Bundan sonra daha sık görüşeceğimizi düşünüyorum. En azından 1,5 senede bir video <laughs> atmayacağıma garanti verebilirim. Hepinize tekrardan mutlu, sağlıklı ve iyi yıllar diliyorum. Görüşmek üzere.